Güzel bir poz ver.
Evet.
Oğlum fazla bizi çekme lan. Yap.
Biraz bu taraftayız
Selamun aleyküm.
Kim çekiyor?
Ya paşam olsun.
Fotoğraf ek. Al. Ola yak hab gerem re ben zan.
Lan buraya gel ne?
Sofya arkadaşlarımız,
Emin fona be aga Allah
siz demin e, söylediğimiz gibi tabii çok şanslısınız. Eğer derseniz ne, nasıl şanslıyız?
Kaldığımız yerden devam edelim.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın komşususunuz. Aynı zamanda tabii ciddodur da. <laughs> Ondan sonra hem de ikinci şansınız. Allah etmezse bir gavur memleketinde çalışsaydınız ne yapardınız?
Ayaz, hadi çay getir.
Bu size çok büyük bir nimettir.
Belki ne bu masaj şeyine?
Ve efendim bu nimete çok şükür edeceksiniz.
Kıymetini bilir.
Ve efendime söyleyeyim, kendinize çok dikkatli olacaksınız.
Allah el bir oğlu. Desti خب از ذكرم والله. Hadi. Hadi. Hadi Allah. Peşin çıkar hadi.
Hacı Ahmet Lego ola Ahmet Go Seyda Ahmet Go çam Seyda ra xeber.
Pir xistiye Xweda wekî kamyonê birayê rakiriye. Ji xwe çawa xira nebe.
He?
Yağ akıtmıştı.
Wow.
Ew. Nizam ji barê ye.
Çikin xirab bu.
Nizam. Digo yağ akıtmış.
İnşallah size misafir olacak. <laughs> Niye o son?